Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Xiaomi cihazlarda FPS sayıcı nasıl açılır, FPS'imizi nasıl daha çok yükseltiriz, nasıl daha performanslı oynanır, nasıl performans modu açılır, onunla ilgili güzel detaylı bir video çekeceğim arkadaşlar. Videoya başlamadan önce aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri tüm yaparsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Şu an ekrana koyuyorum. Abone olmayan kullanıcılarımız çok var arkadaşlar. O arkadaşlarımız abone olsun. 1000 aboneye özel bildiğiniz gibi 2 adet Royal Pass çekilişi yapacağım. Şimdi bana diyeceksiniz ki sen nereden bilelim sen Royal Pass çekilişi yapacaksın. Önceden videolarıma bakabilirsiniz. 2 adet 360 UC çekilişi yaptım arkadaşlar. Ve arkadaşlarımızdan bir tanesi Instagram'dan geri döndü. Teşekkür falan etti. Sonra zaten konuyu kapattık. Şimdi arkadaşlar ilk maddemizle başlayalım. İlk maddemiz Xiaomi cihazlarda FPS sayıcı nasıl açılır? Şöyle size göstereyim. Ayarlara giriyorsunuz arkadaşlar. Evet, ayarlara giriyoruz. En başta telefon hakkında var. Telefon hakkında gelip MIUI sürüme 3-5 kere basıyoruz ve diyor ki artık geliştiricisiniz. Sonra geliyorsunuz, aşağı iniyorsunuz. Burada ek ayarlar var. Ek ayarlara giriyorsunuz. Burada geliştirici seçeneklerini açıyorsunuz. İniyorsunuz, iniyorsunuz, iniyorsunuz en aşağıya. Sonra oradan yavaş yavaş yukarı çıkıyorsunuz. Burada Power Monitor var. Power Monitor'ü start yapıyorsunuz. Gördüğünüz gibi sol üst köşede FPS sayacımız açıldı. Şimdi PUBG'ye geri giriyoruz. İkinci maddemize devam edelim. PUBG'mizi açsın. Onu bekleyelim. Kapandı mı oyun? Evet, kapandı. Ben oyunu açıp arkadaşlar hızlı bir şekilde geleyim. Oyunumuz açıldı. Şimdi ikinci maddemize devam edelim. Performans modunu açmalısınız. Performans modu nasıl açılır? Şimdi sağ üstten ekranı aşağı doğru kaydırıyorsunuz. Paneliniz zaten otomatikman çıkıyor. Aşağıda bazı Xiaomi cihazlarda olmaz bu arada performans modu. Performans modunu açarsanız sizin dahili hafızanızdan alıp RAM, yani sanal RAM yapar size ve oyuna full odaklanır, yani oyuna odaklanır. Telefonunuz ısınabilir. Ona da dikkat etmeniz lazım olacaktır ama FPS olarak size artı yönde etkiliyor arkadaşlar. Üçüncü maddemiz şu FPS kolunu kaydırıyorsunuz arkadaşlar. Sol tarafta ya da sağ tarafta da olabilir. Siz ayarlıyorsunuz onu zaten.
FPS kolunu kaydırıp arttıra basıyorsunuz. Şu an ben basamıyorum. Ekran kaydı açık olduğu için. Arttıra basıp belleği temizle, depolamada alan aç yapınca otomatikmen FPS'iniz daha stabil oluyor arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey. Şu kolda arkadaşlar arttıra basınca sizin ekran tazeleme hızınızı gösterir. Bazı arkadaşlarımız diyelim ki Redmi Note 11 Pro'su var. Düz Redmi Note 11 Pro 5G'den bahsetmiyorum. 120 Hz ekran tazeleme hızı var. Orada 120 Hz yazıyor. Zannediyor telefonu 120 FPS. Diyor ki benim telefonum 120 FPS. Öyle bir şey yok arkadaşlar. O ekran tazeleme hızıdır. O FPS değildir. Şimdi dördüncü maddemiz parlaklık. Parlaklığınıza daima dikkat edin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben %25 seviyesinde kullanıyorum. Şu an karanlık odadayım. Işıklar kapalı. Işıklar açık olunca %50 seviyesinde kullanıyorum. Maksimum %75'te kullanıyorum. O da nadiren oluyor. Asla %100 parlaklıkla oynamayın. Telefonunuz çok ısınır ve kasmasına sebep olursunuz. Beşinci maddemiz sıcaklık. Telefonun sıcaklığına dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Telefonunuz orta segmentse Redmi Note 8 Pro, Redmi Note 10S, Redmi Note 11 Pro 5G, ne bileyim Redmi Note 12 Pro 5G, o tür telefonunuz varsa Poco X3 Pro, arkasına güzel bir fan takın arkadaşlar. Isınmasın. Isınmasına izin vermeyin. Isınınca kasıyor çünkü. Her telefon kasıyor. Ve son maddemiz arkadaşlar. Şöyle ayarlar kısmına giriyorsunuz. Zaten bunu bilmeyen yoktur herhalde. Şu an Redmi Note 8'den kayıt alıyorum. Gördüğünüz gibi akıcı yüksek. Kalkıp arkadaşlar dengeli HD'de, HDR'da oynamayın. Bakın Redmi Note 8 dengeli de 15 FPS destekliyor. Akıcı en yüksek ne kadar FPS değeri veriyorsa onda oynayın arkadaşlar. Buradan klasik, renkli falan yapabilirsiniz. Düzgünleştirmeyi asla açmayın arkadaşlar. O da oyununuzu çok kastırır. Parlaklığı istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben ellemedim zaten. Ve grafikleri otomatik olarak ayarlayıp kapatın arkadaşlar. Oyun ortasında kalkıyor sizi bir HD'ye geçiriyor, bir akıcıya geçiriyor, bir HDR'a geçiriyor. Onu da kapatın arkadaşlar. Onu da kapatmazsanız o da cihazınıza kasmasına sebep olacak. Bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.